Tamam mı?
Şurada biraz açtım ama. Bu kestane gal arısının şu anda larva dönemi, larvasında birkaç ay iç, yani ayın Haziran on beşine kadar bu erginleşip bu galin içinden çıkacak kanatlı olarak ve yeni seneye yumurt, tekrar çıkmak üzere yumurtasını bırakacak dallara.
Doğadaki ömrü.
Sadece e, hiçbir şey şey var.
Eşeysel şey sağlıyor.
Oradaki o altındaki şişede hani maltozun bulunduğu şişeden dolayı bir çekim şeyi var. Oraya konuyor ve yapışkanlı olduğu için
Daha alçakta var mı ya? Evet.
Şunu değiştirelim. Şöyle şuradan. Aha.
Şöyle logoda
çıkıyor çıkıyor müdür.
Evet, şöyle. Ha.
hava da gayet uygun.
Evet, gayet uygun yani.
Şimdi galin üzerinde bulalım biraz. Tam tersi.
Alın size barınma sebebi. Bol bol gıda.
Biz şu anda kestane gal arısıyla biyolojik mücadele kapsamında kestane gal arısının kestane ağaçlarımızda zarar yapan kestane gal arısının larvasıyla beslenen Torymus sinensis denilen parazitoid böceğin salımını yapıyoruz. Salımını yaptığımız bu böcek işte iki erkek bir dişi, şey bir erkek iki dişi olacak şekilde koloniler halinde doğaya salımını yapıyoruz. Saldığımız bu böcek kestane gal arısının larvasıyla beslenerek tabiatta, doğada çoğalıyor. Ve bu şekilde de biz hastalıkla doğaya zarar vermeden mücadele etmiş oluyoruz.
Kaç kilometre bu hakim olacak bu böcekler?
Böceğin, hastalığın yıllık e, artış hızına bakıldığı zaman, yayılma hızına bakıldığı zaman yirmi beş kilometre hızla gittiği tespit edilmiş. Kestane gal arısının yayılış yaptığı alanlara baktığımızda.
Faydalı böceği gallere bırakıyoruz. Yani e, dişi ve erkek olarak kolonileri oluşturduğumuz faydalı böceğimiz Torymus sinensis. Burada kestane gal arısının kestane ağaçlarında oluşturduğu gallere kendi yumurtasını bırakarak içindeki zararlının larvasından kendisi beslenecek. Kendi yavrusu yani kendi larvası beslenecek. Bu kapsamda da erginlerin çıkışları engellenmiş olacak. Buna biyolojik mücadele, yani zararlının başka bir canlıyla e, mücadele edilmesine biyolojik mücadele deniliyor.
Hepsini saldık değil mi?
Bir müdürümdeki kaldı.
Tamam.
Tek bir tane kaldı onda da. Onu da canlı şekilde. Evet. Operasyon.
Müdürümün misafirleri çoğaldı mahallesinde.
Evet. Bu da yaprakta.